Ve memleketimin güzel insanları. Seviliyorsunuz. 7 Haziran Cuma Çandır'dayız. Cuma pazarımız var. Oradan görüntü vereceğim ama geçerken de güzelce peynirlerini göstereyim dedim. Fiyatları güncellediler. Yalnız tüm Çandır burada şu anda. ÇAYIRALAN burada. Herkes burada. Satışlar bayağı iyi. Süt verimi arttı. Belki ondandır diyeceğim. Fiyatlar biraz düştü. Yazın gelmesiyle, hayvanların bızalamasıyla diyeceğim. Sütler arttı hakikaten. Buradan bir şeyler vereceğim. Başlangıcı buradan yapıyoruz. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız hakikaten sevinirim. Seviliyorsunuz. Abimler ihtiyaçlarını gördüler ve çıktılar. Fabrikada hakikaten ummalı bir çalışma var diyeceğim. Totalde kaç kişi çalışıyor bilmiyorum. Geçen haftadan çağırdılar. Karşıya kafeterya yapıyorlar yalnız. Kafeterya, satış mağazası diyeyim. Büyük bir satış mağazası diye düşünüyorlar gibisinden diyeceğim. Bakalım. Yakında daha büyük videomuz güzelceden gelecek zaten. Çok yakında. Hakikaten güzel bir kafeterya olacak gibi. Bakalım hayırlısı.
Şifre de alayım.
Evet, satış reyonunda da ummalı bir çalışma var diyeceğim. Hakikaten gelen gidiyor. Ablacığım kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Birazdan devam edeceğiz herhalde ablacığım. Müşterilerimiz yoğun.
Evet. Hemen bir.
Fiyatlarımızı görebiliyorsunuz diyeceğim. İçeriden ablam gene yardımcı olacak ama hayırlısı Allah'tan tabii. Ve satış bölümümüzde bizi Zeynep ablamız karşılıyor. Ablacığım kolay gelsin diyeceğim.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz abicim tekrardan.
Geçen sefer de beraber görüşmüştük zaten. Bir videomuz vardı.
Hı hı.
Ama fiyatlarımız güncellendi. Sütlerin artmasıyla herhalde büyük ihtimal diyeceğim.
Evet.
Fiyatlarımızı söylerseniz ben hemen kaçacağım.
Daha çok, evet, daha çok bereketlendik o günden bugüne çok şükür.
Pazara gideceğim.
Yine ürünlerimizde bir farklılık yok. Aynı ürünler. Sadece köy peynirini bir müddet ara verdik. İnşallah tekrar satışa sunacağız. Çeçil peynirlerimiz geçen hafta indirimdeydi. Bu hafta tekrar eski fiyatına döndü, 220 TL. Örgü, dil ve sepet peynirlerimizden de sadece sepet peynirimiz bu hafta indirimde. Ayın 6. ayın 9'una kadar 195 TL. Tekrar haftası bitince 220'ye dönecek. Onun dışında kaşar peynirimiz ve örgü, dil, üçü de 220 TL'den devam ediyor. Tereyağlarımız da indirimde, 300 TL'den 250 TL'de indirime dahil ettik kesinlikle.
Çok uygun.
Beyaz peynirlerimiz yine rövanşta.
Biz lokumu tenekeye sığdırdık.
Evet.
250 liradan tartıyoruz kilo fiyatımız.
Kaç?
Kremalarımız var. Müşterilerimiz çok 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 beğeniyorlar.
Krema şey olarak satıyorsunuz. Bunu tereyağına dönüşüyor.
Evet. Bunu yaydıktan sonra ikinci işlemimiz tereyağı oluyor. 200 lira kilo fiyatı, 5 kilosu 1000 liradan satışımızda tekrardan.
Peki 5 kilodan 5 kilo çıkıyor mu ablacığım? Kayıp oluyor mu?
Tabii ki çıkar.
Yani 5 kilodan 5 kilo çıkıyor.
Evet evet.
Şeyden, normal tereyağından biraz daha hesaplı oluyor diyeceğim.
Kesinlikle kiloda 50 lira artı 1 kilo da karlı oluyoruz. Firemiz koyu çekildiği için kremalarımız fazla bir fire vermiyor.
Ablacığım ben teşekkür ettim dedim. Zeynep ablamıza hakikaten teşekkür ediyoruz.
Zeytinimizi de unutmayalım.
Bilgilendirdiği için.
<laughs>
<laughs> Bilgilendirdiği için. Güzelce diyeceğiz. Pazar videomuza buradan başlıyoruz. Hayırlısı ilerleyen zamanda kafeteryamız açıldığı zaman inşallah görüşmek dileğiyle diyeceğim ablacığım. Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
İşim gücüm hakikaten rast geliyor, gidiyor. Rast geliyor, gidiyor. Otostop çektim. Güzelce'den buraya geldik. Ali abinin çağıracağını. Bakalım.
Şey iyiymiş, telefonu tutan başı iyi.
Ali abim kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin yavrucuğum.
Evet, Ali abinin oraya gelip çay içmemek olmaz. Ali abim bir çay alacağım.
Hemen.
Yalnız abi güzelce de ben unuttum. Güzelce hakikaten Çandır'a bir şeyler kattı. Kattı değil mi abim yani?
Güzelce Çandır'a çok şeyler kattı. Allah herkesten razı olsun. En az 100 kişiye yakın insan çalışıyor. Peynirimizi, yağımızı, kremamızı, her şeyimizi alıyor. Hizmet güzel, temiz. Yani öyle Allah'tan temennimiz öyle yerlerin çoğalması. Herkese hayırlı cumalar diliyor.
Evet, Cuma'yı unuttuk bu sırada. Herkesin Cuması mübarek olsun diyeceğiz. Hakikaten ben orada unutmuştum. Yani hiç aklıma da gelmedi. Güzelce hakikaten Çandır'a güzel şeyler katmış diyeceğim.
Evet, evet, evet.
100 kişi ekmek yiyor şu anda.
Evet.
İlerleyen safhada herhalde daha güzel de olacak.
İnşallah.
Sayı da artacak gibime geliyor.
İnşallah, inşallah öyle yerlerin sayısı da artsın. Çok güzel. Herkese teşekkür ediyoruz.
Ali abim.
Evet, ilçemize yani çok güzel katkı sağladı. Şu an için biz her şeyimizi alıyoruz.
Allah razı olsun oraya sebep olandan, açandan.
Evet.
Ali abim. Teşekkür ettim abim.
Ben teşekkür ederim.
Şuna kanaat getirdim yalnız. Çandırımız bugün hakikaten kalabalık. Terzi Ruhi. Ve Ruhi abinin mekanda. Ruhi abim. Kolay gelsin abim.
Sağ ol, hoş geldin.
Seviliyorsun abim.
Teşekkürler.
Evet, Çandır'a gelip de ilbaşlara uğramadan olmazdı. Kolay gelsin hem pazar olsun.
Teşekkür ederiz.
Ve tatlıcı geldi. Tatlıcı. Tatlıcı geldi. Eniştem geldi. Tatlı satarız. Tatlıcı.
Ne diyeceğim?
Evet.
Kırmızılıya reklamı ver.
Evet. Baba Nevzat Çandır'a tatlı getirmiş. Bak.
Eli ha baktım.
Eli yüzü kara, cebinde yok para. Nevzat Aslankaya. Baba Nevzat kolay gelsin.
Herkes böyle olsa.
Taze tatlı geldi tatlıcı.
Özbay abim gelmemiş bu sefer. Niye gelmemiş bilmiyorum. Büyük ihtimal Çayırhan'da satıyor. Abim pazar olsun.
Sağ ol kral, teşekkürler. Ne yaptın?
İyilik seviliyorsun.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyidir iyi. Pazar olsun abim.
Sağ olun, sağ olun baba.
Karpuzun tanesini 20 lira yapmışız.
Evet, çekirdek şart.
Seviliyorsun abim. Çayırhan'da da olacak mı aynısı?
İnşallah, inşallah abi. Bundan sonra
Hayırlısı diyorum, seviliyorsun.
biraz gelsin abi.
Abim seviliyorsunuz.
Sağ ol Devrim Bey, sağ ol. İşin rast gelsin.
Kolay gelsin, pazar olsun abim.
Nasıl atmosfer, nasıl durumlar?
Bugün biraz daha kalabalık gibi geldi ama bana kimse yok.
Pazarlar nasıl?
Düşük. Bundan sonra ama artacak. Yani bugünden sonra artacak.
Biraz Avrupalılar falan geldi.
Gelmeye başladı, arabaları gözüküyor abi.
Tamam.
İyi olacak, her şey çok güzel olacak abi.
İnşallah, inşallah.
Pazar olsun. Seviliyorsunuz. Baba kolay gelsin.
Sağ ol efendim, hoş geldin Çandır pazarımıza, hoş geldin.
Sağ olasın abim, pazar olsun. Çorapçının kralı. Hani?
Çoraplar.
Bağırmıyoruz etmiyoruz, ondan sonra Devrim Bey. Olmuyor yalnız abi.
Devrim Bey.
Efendim abi.
Benim arılarım var, çok sakin.
Dur bir saniye, bir saniye abim, <laughs> geliyorum. Seviliyorsun abim.
Ne yapıyorsun?
Bak şimdi merhaba dostum diyecek. Karaoğlan.
Merhaba.
Dostum demedin.
Merhaba dostum.
<laughs> Seviliyorsun abim.
Açlık bekliyoruz.
Hayırlısı güzel olacak abim.
İnşallah.
Ve Köylüoğlu'nun gene tezgah. Kral tezgah. Eli yüzü kara, cebinde yok para. Nevzat Aslankaya.
Ben menfaatçiyim, menfaatçi.
Nasıl oluyor abi o menfaat işi?
Abi ben menfaatim için bir sigaraya bir adam satarım ben. İşiniz yok, ticaret sizin işiniz.
Evet.
Benim ticaret bizim işimiz.
Satar mı?
Allah! Müge Anlı bile çözemedi bu kaliteyi de.
Esnaf satar mı abim bu? Bir sigarayı adam.
Ben satarım abi. Satarım. Benim dostluğum sigara bitene kadar. Şimdi bu bana bir sigara ikram etti ya. O sigara bitene kadar dostum. O sigara bittikten sonra hiçbir şeyim yok.
Evet, çileğimizi gene getirdik Nevşehir'den. Bugün hakikaten güzel bir görüntüsü var. Fiyatı da çok uygun. 70 TL. Ve Adana'yı yakmışız. Karpuz 12 yapmışız. Adana yanmış abim. Çandır'dan herkese selam olsun.
55 derece yanıyordu la.
55 dereceymiş, yanıyormuş.
Yanıyor Adana. Market 12 bizde 12'li.
Gene be Deli Bekir. Beni takip ediyor. Ne örüyorsun Deli Bekir?
Lan devrim ne arıyorsun? Lan ne arıyorsun? Sen ne arıyorsun lan?
Ne öreyim deyince ne örüyorsun demeyen adamı kaldırdık.
Nerede ölçülüyorsun lan? Ne öğreceksin ya? Kaldır at gitsin.
Seviliyorsun abim.
Eyvallah devrim.
Pazar olsun. Deli Bekir, pazarın sonunda dövüş çıktı ya.
Ne zaman lan?
Aha daha demin adam ne yapıyorsun, kimi kayırıyorsun dedi. Kimi kayırmıyorum ki, ben 40 liraya domates yedim.
Sen lan demedin mi?
Adam 15 liraya yiyor. Ondan sonra diyor ki pahalı diyor. Bize pahalı, size ucuz. Deli Bekir.
80 canım.
Baktığın yer aydınlık, günün aydın. Yanında güzel insanlar olsun benim gibi.
Eyvallah.
Benim yanımda da senin gibi güzel insan olsun.
Lan benim damarlarıma dokunma lan. Damardan verme bana lan. Bana direkt ver lan. Damardan verme. Damar bağımlılık yapıyor.
Seviliyorsun Deli Bekir.
Eyvallah devrim.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Seyriniz hakikaten güzel olsun.